Gözlerimi yavaşça araladım. Deri koltuklu bir arabanın içindeydim. Üzerimde anlam veremediğim bir ağırlık vardı. Rahat hareket edemiyordum. Sanki günlerdir burada böyle yatıyor gibiydim. Zira her yerim tutulmuştu. Yavaş yavaş doğrulurken tek bir şey düşündüm. Ben kimim? Adımı, sanımı bilmiyordum. Neredeyim? Bilmiyordum. En son ne yaptığımı hatırlamıyordum. Arabayı birkaç kez çalıştırmak için uğraştım ama olmuyordu. Yavaşça arabadan indim. Issız, karanlık bir ormanın tam ortasındaydım. Öyle karanlıktı ki hiçbir şey göremiyor, seçemiyordum. Hayvan sesleri ve dal çıtırtıları içimde korkunç bir his uyandırıyordu. Yardım aramalı, birine sesimi duyurmalıydım. Her an bir yerden bir şeyler çıkacakmış gibiydi ve nabzım çok hızlı atıyordu. Arkamda anlam veremediğim bir nefes hissettiğimde aniden koşmaya başladım. Korktum. Arkama bakmıyordum bile. Birinden veya bir yaratıktan kaçıyordum. Ama ne olduğunu hala hatırlamıyordum. Biraz koştuktan sonra durdum ve bir ağacın altına oturdum. Bozulmaya yüz tutmuş kalp ritmimi durdurmaya çalışıyordum ama içimdeki o koşup uzaklaşma arzusu hafiflemedi. Gözlerim karanlığa alışmıştı. Artık daha iyi görüyordum. Aniden bir ses duydum. Sanki tam arkamdaydı. Birisi yürüyor gibiydi. Nefes alışverişimi durduramıyordum. Hemen elimle ağzımı kapattım. Rüzgarın sesiyle beraber bana doğru yaklaşan garip sesler. Bana o kadar yakındı ki ses beynimin içinde gibiydi. Orada yankılanmaya devam etti. Daha fazla orada duramayacaktım. Bir şekilde oradan uzaklaşmam gerektiğini düşündüm. Gizlice buradaki şeyin ne olduğunu kontrol etmeliydim. Bir süre daha dinledikten sonra usulca olduğum yerden yana doğru eğildim. Sesin geldiği yere doğru baktım. Kimse yoktu. Sağa sola da bakınmıştım oysa. Kimseyi göremedim. Kafayı yediğimi düşünüyordum artık. Bu karanlık ıssız ormanın ortasında yapayalnız hissettim. Boğuluyordum resmen. Ne tarafa gideceğimi bilemiyordum. Neredeydim ben? Ağaçlar ne kadar fazlaysa karanlık o kadar fazlaydı. Her şey simsiyah. Bir siyahtan daha karanlık. Tanrı'ya bir yardım yollaması için dua ediyordum. Çünkü başka kimsem yoktu. Çok yürümüş yorulmuştum. Nereden gideceğimi bilmiyordum. Ama ayaklarımın bir bildiği vardı elbet. Kafamı toparlamaya çalışırken bir kulübe gördüm. O kadar sevindim ki bu barakayı gördüğüm an hızlıca koşmaya başladım. Kurtulacağımı sanıyordum. Kulübenin bir ışığı yanıyordu. Hemen yaklaşıp kapıyı tıkladım ve beklemeye başladım. Açılmıyordu. Kimse yok mu? Diye bağırdım. Hala ses yoktu. Hala duyduğum tek ses kalbimin ritmiydi. Yavaşça içeri girmeye karar verdim. İçeride sanki çürümüş et kokusu gibi tuhaf bir koku vardı. Bir akvaryum gördüm. Büyük bir akvaryum. İçerisinde iki balık vardı. Sanki bunu daha önce görmüştüm. Bir şey hatırlar gibi olmuştum ve bu sefer arkamdaydı. Nefesini ensemde hissediyordum. Arkamı nasıl dönecektim bilmiyordum. Döndüğümde karşılaşacağım manzarayı kafamda tasvir etmeye çalıştım. Bir katil, doğaüstü bir varlık. Bilemiyordum. Kendimi hazırladım. Cesaretimi toplayıp arkama hızla dönmüştüm.
Ama kimse yoktu. Tanrım dedim. Kafayı yemiş olmalıydım çünkü başka hiçbir açıklaması yoktu olanların. Beynimin içindeki bir ses bana aşağıya inmem gerektiğini söylüyordu. Onu dinleyecektim. Yavaşça aşağı doğru ilerledim. Gıcırtılı mavi rengi merdivenlerden aşağı indim. İnerken hala nasıl yaşıyor olduğumu düşündüm. Koku daha da ağırlaşmıştı. Çok karanlıktı ve bir ışık olmalıydı. Ortalığı aydınlatmak için bir düğme aradım. Açtığımda ise unutamayacağım bir manzara ile karşı karşıyaydım. Burası ceset doluydu. Boğazları kesilmiş, kolları ve bacakları vücutlarından ayrılmış ve artık kokmaya başlamış cesetler. Deşilmiş karınlar, yuvalarından çıkmış zavallı gözler ve soyulmuş deriler. Belli ki uzun zamandır buradaydı ruhsuz bedenler. Birilerine haber vermek için yukarı çıktım. Masanın üstüne baktım, bir telefon vardı ama kabloları kesilmişti. Nedenini bilmiyordum doğrusu. Kendime başka bir ipucu bulmak için masaya bakmaya devam ettim. İlaçlar. Masanın üstünde ilaç kutuları vardı. Bunlar şizofreni ilaçlarıydı, biliyordum. Aman tanrım, hepsi içilmiş. Bunları kim içiyor hakikaten diye düşündüm. Kafamdaki o ses daha da belirgin olmaya başladı. Sanki bana bir şeyler söylüyordu. Sanki yapmam gereken bir iş varmış, onu bitirmek zorundaymışım gibi hissetmeye başladım. Buradan çıkmalıydım. Burayı terk edip arabaya dönmeliydim. Kim olduğum, nerede olduğum meçhuldü. Koştum. Yaşadığım şokun etkisiyle hızlıca koştum. Uzuvlarım benden bağımsız çalışıyordu. Arabayı uzun bir uğraş sonunda buldum. Bindim ve gazlamak için uğraştım. Ama olmadı. Koltuk aralarına, torpido gözüne, her yere baktım bir şey bulma umuduyla. En son bagajı açtım ve gözlerime inanamadım. Genç bir kız cesedi vardı. Belki 25, belki biraz daha fazla gibi duruyordu yaşı. Mosmordu bedeni. Yaşama dair hiçbir iz yoktu üzerinde. Küçük beyaz avuçların arasında bir not buldum. Merhaba Kevin diye başlıyordu. Acaba ben miyim diye düşündüm ve okumaya devam ettim. Biliyorum aklın fazlasıyla karışık ve eminim birçok şey hatırlamakta güçlük çekiyorsun. Bu olanlar yüksek doz aldığın şizofreni ilaçları yüzünden. Endişe etme, iyileşeceksin. İyileşmek için çok uzun zamanın olacak. Çünkü gördüğün insanların hepsini sen öldürdüğün için geriye kalan hayatını bir hapishanede geçireceksin. Polis çağırdım. Birazdan orada olur. Kanım donmuştu. Ben bunu yapamazdım. O an uzaktan gelen siren seslerini duydum. Arabanın yanına oturup sırtımı tekerleğe dayadım. Işıklar yaklaştı. Yüzüme vuran kırmızı mavi ışıklar gözlerimi almıştı. Megafondan ellerini kaldır ve başının üzerine koy çağrısı yapılıyordu. Öyle yaptım. Tutuklandım. Bu insanların hepsini ben öldürmüşüm. Defalarca hatırlamadığımı söyledim. Boşunaydı. Günlerce sorgudan sonra ve deliller itibariyle suçlu bulundum. Bundan sonraki hayatımı dört duvar arasında geçireceğim. Ama kafa karıştıran onca şeyden sonra bana en tuhaf gelen şey şu oldu. Polisin söylediğine göre o not benim el yazımla yazılmıştı.